Selam kankalar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet bugün. Şimdi siz kendiniz anlayacaksınız. Şşt, buradayım lan. Alo. Buradayım. Görüyor musun beni?
Ay ne kadar sıcak ya.
Lan beni diyorum beni.
Yanıyorum ben ya.
Beni görmüyorsun galiba ha?
Ha? Kim konuşuyor be?
Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çünkü görünmezlik kapışması yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar yorumlarda kim yazmıştı? Arzu Yaşarlar isimli bir arkadaş yazdı. Evet arkadaşlar. O yazdı. Biz de onu çektik. Siz de çekilmesini istediğiniz kapışmalar varsa onları mutlaka yazın. Hem bizim için de çok güzel fikir oluyor. Hadi bakalım. Dark Riddle şu anda bizi görmüyor. Bir kör yani o. Bir de yaz gelmiş. Yazlık falan işte üstünü falan. Gördünüz mü arkadaşlar? Tatilci gibi giymiş ama dur bakalım. Hemen ona küçük sürprizlerimizi yapalım. Madem bizi görmüyor biz de onu iyice trolleyelim arkadaşlar. Sonra nereye gideceğiz? Tabii ki Wilson dayı. Evet Mr. Meat hapishaneye gideceğiz. Ondan sonra da Dondurmacı Roda. İşte oha iki robotu aynı anda.
Aa, ne oldu be? Kim attı bunu? Robot sen mi attın?
Aa, robot da aynı anda titriyorlar.
Ha?
O atmadı.
Robot kendine de zarar verdin ha, haberin olsun.
Dark Riddle oğlum o robotun sana yapmaz öyle bir şey.
Lan?
Ben yaptım ben burada. PG.
Neredesin lan?
Lan PJ Games, PJ Games.
Lan nereye saklandın? Çık ortaya.
<clears throat>
Nereden attın?
Buradayım. Psst, ensendeyim.
Dışarıdasın galiba, kandırma beni.
Hayır şu an kafanın üstündeyim. Şu anda üzerime bastın. Yerdeyim. Uçuyorum.
Ne?
Dur arkadaşlar.
Ne diyor bu ya?
<clears throat> Şuradan.
Sapıttı mı?
<clears throat> Dondurma.
Saçmalayıp durma ya.
Dondurma mayınını aldık.
Nasıl uçacaksın?
Buz tabancamızı pilleri de alalım. Ben uçarım kaçarım. Kelebek gibi uçarım. Ara gibi sokarım he. Gel bakayım şöyle hop. Yakala. Aa! Abi son anda nasıl bir refleksle kaçtı he. Lan bundan kurtulabileceğini mi zannettin? Gel lan buraya. Allah bakayım. Ha.
Aa!
Kim yaptı bunu? Söyle bakayım kim yaptı? Tahmin et. Konuşamıyor ki. Şş, oğlum yaz, yaz gel yaz. Bak hemen şimdi çözünürsün dur. Hadi lan. Niye bu kadar uzun sürdü ya? Kafana. Oğlum kaygan bir de ha arkadaşlar buz olduğu için. Ha buradayım.
Hay Allah ya, iyi oldu ama ya.
Ne oldu?
Ya vallahi serinledim, kendime geldim.
Serinledin mi? O zaman dur.
Neredesin? Bir daha at bakayım.
Vallahi mi diyorsun? Vallahi mi diyorsun ha? Lan üstüne atlayıp durma.
Geçtim, bu tarafa geçtim. Sen neredesin ki üstünden atlayayım?
Nasıl geçtin ya? Bir de aynı yere gitmişsin. O üstüne atladın.
Lan sen neredesin beni görün? Nereden? Dürbünden mi bakıyorsun ya? Bakayım.
Ben seni her yerden görüyorum.
Of bu ne sıcak ya.
Ne oldu? Daha o kadar yaz gelmedi daha dur. Heh.
Oh.
Arkadaşlar kimse böyle bir hizmet vermez ya. Yazın adamı donduruyorum arkadaşlar. Kim ister başka? Yazın o sıcağında dondurulmak ister misiniz? Vallahi ben isterim he. Adam var ya acayip serinlersin. Evet. Lan Dark Riddle'ı trolleyelim dedik. Adama iyilik yapıyoruz ya. Ulan bu içimizdeki insan şeyi ne ya? İyilik şeyi ne ya? Evet insan sevgisi işte arkadaşlar. Şurayı bir kıralım. Burası her zaman açık olsun. Bakalım gelecek mi ya? Cam kırmaya gelecek mi? Wilson dayı olsa var ya hemen şurada 2 saniyede bitmişti. Bizim saftirik Dark Riddle farkında bile değil. Şurayı bir açak mı? Hop açalım şuradan. Aa şok tabancamızı alalım biraz öyle trolleyelim.
Atla bakayım aşağı. Dark Riddle kanka neredesin lo? Hemen geçelim şuradan arkadaşlar. Evet. Kapışmamıza kimler var kimler var arkadaşlar. Evet biliyorsunuz görünmezlik kapışması yapıyoruz şu anda. Birazdan. Acaba kime gideceğiz? Dark Riddle buradan kime gidelim lo? Kimi istersin? Kankan kim senin?
Lan kulağımın dibinde konuşuyorsun sanki ha. Allah Allah.
Oo kafasının üstüne atladım.
Ben anlamadım ki ya. Sen bir şey mi içtin yedin? Görünmüyor musun yoksa?
Ya vallahi sabah bir şey yedim içtim. Vallahi bir baktım aynaya kendimi göremedim. Ben
Ne yedin ya? Ne yedin? Neredesin?
arkadaşlar
Aa, yakaladım galiba. Bu sen misin? Yok ya, bu Ferde'ymiş.
ben perdeyi mi yakaladım? <laughs> Saftirik.
Aha, buldum.
Ben neredeyim, sen neredesin? Arkadaşlar ne ki anlatırsak anlatalım Dark Riddle hemen inanıyor ya. Hemen şu şok tabancamızı alalım. Sabah dedim bir şey yedim görmez oldum aa falan diye şaşırıyor bir de.
Ya şaşırmadım ki, olabilir. Sabah yemek yenmiyor, kahvaltı yapılıyor. Kahvaltı yapılınca olmuş olabilir.
Yani kahvaltıda görünmez mi oluyor insan?
Olabilir, neden olmasın?
Robot da görmüyor beni arkadaşlar. Şu an <laughs> görünmez olduğum için robot da görmüyor tabii ki. Şşt, buradayım burada. Alo. Adam ben de onu vuramıyorum ha. Neden ki acaba? Aa Dark Riddle neredesin ya? Burada mısın? Ne yapıyorsun? Alnındaki teri siliyor. Oğlum şapkanı çıkarsın. Gerçi şapka güneşten koruyor değil mi? He? Dur biraz sen bir şok geçir bir. Bak şimdi terleyeceksin şimdi. Ne oldu?
Aa, aa.
Terledin mi? Terliyor mu? Eğlenceli mi?
Ay, ay aman aman komşular.
Komşular mı? Hiç
Komşular. Aa, zaten sıcak. Bir de elektrik veriyorlar, imdat.
yapacak bir şey yok. Kapışmamıza ayak uyduracaksın. Al bakayım bunu da.
Ay ana. Oy, o.
Hoşuna gitti galiba. Aa pil bitti. Olamaz. Pil lazım bize. Evdeki pilleri de tükettik.
Ya ne kapışması yapıyorsun? Görünmezlik nasıl oluyor ya? Ben de görünmeyeyim. Bak ben de yokum burada, bakın.
Evet Dark Riddle yok arkadaşlar. Öyle inanın arkadaşlar.
Yokum evet, bakın. <laughs>
<laughs> Lan var ya. Evet şu anda gözümü kapattım. Şu an seni görmüyorum. Gel kapıyı açayım sana gel.
Harbiden ha, görünmez oldum galiba.
Görünmez oldun galiba.
Kapıdan geçtim.
Kapının içinden geçtin. O kadar görünmezsin yani. Gel. Gel buzdolabının içine gir gel.
Öf, bu gömlek naylon galiba. Çok sıcak, yanıyorum ben.
Yanıyor mu? Oğlum kaç kat giymişsin bak altında tişört var bari. Oğlum gömlek tişört olmaz. Bu sıcakta.
Ama çok havalı.
O zaman katlanacaksın birader.
Tatil gömleği bu. Tatile çıkacağım.
Evet. Hop nereye geldik? Oo sürpriz demiştim arkadaşlar, nereye geldik? Mr. Meat et kafa. Evet burada da görünmezliğimizi kullanacağız. Evet. Kartımızı geçirdik şimdi bakalım nasıl karşılaşacağız. Elimizde şok cihazı. Evet Mr. Meat'i güzelce bir haşlayalım gelsin. Acaba nerede? Nereye saklandın o? Normalde olsan anında çıkar karşımıza. Demek ki kapışmayı duydu. Görünmezlik kapışmasını duydu ve şu anda tüydü.
Nerede saklandı la bu? Tuvalete mi girdi acaba? Yok. Aa, orada. Gördüm. Ya yavaşça yaklaşalım şuna. Mr. Meat. Sonun geldi be oğlum.
Lan!
<laughs> Oo, şapkanı da alalım şunu. Demek sen bununla dolaşıyorsun ha? Dur bakalım. Kalk lan. Şşt, yatma lan orada. Bakayım eti yiyor. Aa, eti yiyor. Kalktı. Dur.
Lan ne oldu? He?
Niye düştün lan kendi kendine yere?
Neden böyle oldu? Ben...
Al bunu bakayım. <laughs> Bakayım abi suratına. Lan sen suratı boyamış. Kime benzemiş? Thanos'a benzemiş lan bu. Lan dilini içeri çek lan. Ağzından sinek kaçacak. Eti arkadaşlar, etini hiç bırakmıyor. Ha, dur bakayım. Ne oldu?
Kim var lan?
Arkadaşlar bir de tam soğancığından vurduk. Omurilik soğandan vurduk. Evet, burayı açamıyoruz galiba. Şimdi biraz gezelim etrafı. Bunun bir kankası vardı ya, o nerede saklanıyordu ya? Bir yerde saklanıyordu ama. Onun işbirlikçisi. Evet arkadaşlar, elektrikli sandalyede onun işbirlikçisi. Bunlar mıydı lan? Bu domuzcuklar mıydı yoksa? Değil. Bir tane gardiyan arkadaşı vardı onun. Ha, bunları da bayıltalım. O da kesin kaçtı ha. Beni görünce kaçtı. Evet. Bu hapishaneden şimdi kaçalım arkadaşlar. Şu aşağıda mıydı ya? Nerede oğlum bunun yeri ya? Burası kilitli. Burası kapalı. Buraya saklandı lan yoksa? Değilmiş. Bence tüydü arkadaşlar. Demek ki hayaletlerden korkuyor. Hadi bakalım. Biz nereden geldik? Heh. Ha, geliyor. Şşt, et kafa. Beni duyuyor mu lan? Şşt, buradayım, yanındayım.
Lan nereden geliyor bu ses? He?
Nereden mi geliyor?
Ha?
Al bakayım.
Kim var orada? Seni bir elime geçirirsem var ya.
Beni elime geçirirsen ne yapacaksın lan? Ha? Et mi yapacağım ben de? Al bakayım şunu. Ete bakalım arkadaşlar şöyle. Etten vuracağım.
Ha?
Butundan vuracağım.
Karşıma çık. Karşıma çık.
Karşına bak çık. Aa, buradayım lan. Karşına çıktım lan. Ne oldu? Al.
Karşımda duvar var, yalan söyleme.
O zaman etini bana ver. Butu bana ver. Oo!
Ha!
Ağzı açık kaldı. Son anda ağzı açık kaldı. Ete bakın arkadaşlar. Ulan bunu ısırıyor ısırıyor ama demek ki yalıyormuş bunu abi dondurma gibi. Baksana hiçbir şey olmuyor. Et hala yerinde duruyor. Dur bakalım. Biz hemen anahtarımızı bulalım arkadaşlar. Anahtar şu küçük bir depo vardı oradaydı. Buraları açamıyoruz galiba, dur. Evet. Giderken depomuz neredeydi abi? Dur bir tane daha çakacağım ha. Vallahi çok eğlenceli. Olmadı. İşte bu. Çok eğlenceli ya. Harbiden çok eğlenceli. Evet. Düşman kendinden geçti diyor. Nerede bu? Bu ne ışık ya? LED var la burada. Nerede bu kutu ya? Bir kutu olacak burada. Heh, burada.
Hadi bakalım ne çıkacak. Bahtımıza. Anahtar aldık şeyi. Silah kalsın mı? Oğlum bu oyunda niye iki tane şey alamıyoruz ya? Bence şuraya, evet burayı açtık. Evet biz yavaştan kaçalım abi. Biz yavaştan müsaade isteyelim. Şimdi kime gideceğiz? Evet. Wilson dayıya mı yoksa dondurmacı Rod'un mekana mı gideceğiz? Evet arkadaşlar hapishaneden kaçıyoruz. Oğlum bu tüneli kim kazdı ki? Böyle bir tünel varsa herkes kaçar oğlum. Gerçi anahtarı buldum. Hemen çıkalım şuradan. Ulan var ya. Bilmeden acaba Mr. Meat'e yardımcı mı olduk? Ona mı kaçacak acaba? Evet sonunda burayı bulduğuma inanamıyorum diyor. Hadi lan. Sen mi buldun lan? Ben buldum işte. Evet gidiyorum. Geliyor olamaz.
He, kim kazdı bu tüneli? He? Buraya mı kaçtınız hepiniz? Yakalayacağım hepinizi. Yakalayacağım.
Aha. Ha yakalarsın yakalarsın. Oo yeşil bir araba geçti. Şimdi Wilson dayıya geldik bakalım. Hadi bakalım. Şimdi biraz onu tırsıtalım. Ne yapıyor? Wilson dayı. Baş düşmanın geldi. Neredesin karanlık hayalet ben? Nereye saklandın lo? Oo uyuyorsun galiba. Hem de horul horul uyuyor. Uyan lan. Domates. Uyan oğlum.
Lan. Bu tabakları... Lan.
Hop domatesi ye.
Lan kim dağıttı bunları?
Kimi de attı? Karanlık hayalet geldi.
Aa! Kim var burada? Nereden geliyorsun?
Yaklaş. Hop.
Lan.
Anam burnu kızardı. Çok pis vurdum galiba. Gel dışarıdayım gel.
Koltuğun altına mı saklandın? Ha?
Oha camdan çıktı ayu.
Buradasın sanki. Duyuyorum.
Duyuyorsun ama.
Kokunu duyuyorum. Sesini duyuyorum.
Sesimi kokluyorsun. Kokumu mu duyuyorsun? Gel gel. Oo. Lan çok komik düşüyor lan yere.
İşittim seni, işittim.
He, aha.
Düştüğümü gördün. Anladım ben.
Evet. Arkadaşlar sınırsız zıplayabiliyoruz o yüzden.
İksir içmişsin.
Vallahi biliyorsun galiba bu işleri sen. Ne yapıyorsun? Boş boş koşuyorsun orada.
Lan benim iksirim mi içti yoksa?
Niye? Senin de görünmez iksirin var yoksa sen bizi... Demek ki hile yapıyorsun ha sen bizim şeylerde. Çekil lan şuradan. Seni buraya sokmayacağım. İçeri sokmayacağım seni.
Allah Allah.
Ne oldu?
Burnumun dibinden sesler geliyor.
Burnun konuşuyordur belki. He? Oha tekmeyle her şeyi açtı. Ulan ben o kadar uğraştım.
İçeri girdin değil mi? İçeri mi girdin?
Dışarı girdim. Al bakayım lan. Gitti vallahi. Çok hızlı hareket ediyor la bu. İşte buradayım burada. Alo. Hop. Burnun dibindeyim. Buradayım. Tam burnun ucundayım.
Lan nasıl burnumun ucunda? Hani hiçbir yerde görmüyorum ben seni.
Çünkü şu anda kapışmadasın. Görünmezlik kapışma.
Lan ne zaman geçecek?
Ne geçecek?
Görünmez iksirin. Birazdan faydası geçmesi lazımdı içtiysen.
Ben ne zaman istersem o zaman. Ben ne zaman istersem o zaman Wilson dayı.
Lan seninki farklı mı yoksa?
Kabusun olacağım senin. He, benimkisi farklı.
Formülünü ver, formülünü.
Formülü x eşittir y kare m c x.
Öyle bir şey yok lan.
Var tabi. Not al bunları.
Bir tutam susam, bir tutam.
He şeydi o minare tozu.
Kemik otu.
Minare gölgesiyle davul tozu getir bana. Tamam mı?
Bak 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 bak, kesin burada bir yerdesin ha.
Anam hareket edemiyorum, dur.
Kesin buradasın. Galiba yakalayacağım seni.
Ben görünmezim, beni yakalayamazsın saf direkt. Nereye gitti lan? Camı kırdı, nereye gitti bu? Aa, buradaymış.
Aha.
Aha. <laughs> Kafasına çıktım. <laughs> Aa ben gelime çıktı.
Lan kafamda bir ağırlık hissettim ya.
Ya. Nereye kaçtı o? Çok hızlı hareket ediyor la bu. Arkadaşlar şimdi Wilson dayının çok aşırı lüks ve çok pahalı bir arabası var, onu bulalım şimdi. Aa şuraya bak. Bu ağaç nereye çıkıyor ya? Ay şey, merdiven ağacın tepesine çıkıyor. Ya eve bakın ya. Uçuyoruz resmen. İkisinin aynı zamanda uçma özelliği de var galiba. Dur. Aman dur aman. Çakılmayalım yere. Şu garaja bir bakalım. Evet. Açıldı mı? Açıldı. Sağ taraf açıldı. İşte bu. Evet. Bu arabayı nereden aldı acaba ya? He? Lan dondurmadan falan mı çıktı acaba? Cikletten mi çıktı? Dur bakayım. Wilson dayı. Arabanı çalıyorlar, koş.
Ne?
Araban çalınıyor, koş.
Kim dedi?
Bak, arabanın yerinde mi baktın mı? Kontrol ettin mi? Kırmızı arabasına bakma gitti ya. Saftirik, içeride lüks araba var. Klasik arabayı seviyor galiba. Evet. Oo, havuz da varmış. Açın atlayalım şöyle serinleyelim. Oh cos. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Evet, dondurmacı Rod'un mekana gidiyoruz. Hoppa, işte burada. Lan mini Rod. Ne yapıyorsun lan? Şşt. Ne not alıyorsun lan? Ne yazıyorsun bakayım? He? Neyi kaydettin lan benimle ilgili? He? Üzerinde deneyler mi yapıyorsunuz? Bir anda çıkıverdim arkadaşlar oradan. Çünkü görünmeziz. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde etrafa bakalım. Rod'u bulmamız lazım. Kim nereye saklandı acaba? Dur, arabayla gidiyor. Dur hemen atlayalım. Arkasına atladık. Nereye gidiyor? Nereye saklanmış? Aha burada. Hop. Şşt, lan korktun mu? Gel bakayım. Duyuyor musun beni? Al bakayım. Oho, patladı. Patladı gitti. Şşt, bayıldı mı lan hemen? He? Maskesini sökelim mi abi? Yok ya, bunun maskesini 3 kişi asılsak çıkaramayız. Bunun kafa kopar ama maske çıkmaz. Evet. İşte alo. Buradayım. Alo. Ne yapıyorsun lan? İşte tepesine çıktım şu anda. <laughs> Oğlum görünmezlik kapışması arkadaşlar çok akıllıca bir şeymiş ya. Evet, yorum yapan arkadaşlar teşekkürler. Bize çok güzel fikir verdi. Değil mi lan Rod? İşte. Mini, lan ne yapıyorsun lan? Buradayım lan. Yerde sürünüyor ya.
Aha yerden geldi ses.
Yerden mi geldi ses? Aa bu da ayrıca.
Dondurmalarım var. Gelin dondurma yiyin. Neredesiniz? Hadi gelin ortaya çıkın.
Aa, bana dondurma ha. Tamam lan. Getir lan, yiyeceğim lan. Nerede lan dondurma, burada mı?
Kandırmacı arkadaşlar.
Kaymaklı vanilyalı. Keçi sütlü, inek sütlü.
Başka duymuyorum, söyle.
Dondurma.
Nerede dondurma? Hadi versene lan dondurma. Dur bakayım, buradan alamadık. Bu bir kandırmacı arkadaşlar. Aa! Bu hidrolik şey kol. Bununla yarış arabasının altındaki anahtarı alıyoruz, ben biliyorum. Tabii ki arkadaşlar Ice Scream 7 full bölümleri eğer merak ediyorsanız kanalımızda var arkadaşlar, izleyin. Kapıyı kapat abi, kapıyı kapatmam lazım. Orada arkadaşlar her ayrıntısına sonuna kadar oynadık orada. Bakabilirsiniz. Şimdi otoparka geldik. Nereye gitti o? Evet, buradaki anahtarları toplayıp kartı alıyoruz. Fakat şu anda eğlencemiz tabii ki görünmez olmak. Merdiveni çekeyim lan. Ha, şunu atayım üstüne, dur. Dur, nasıl atıyorduk bunu? Ha, bu ağırmış, bayağı ağırmış la. Şşt, yakala bakayım. Hop.
Ne?
Şşt, gel gel. Yakala bunu, yakala. Al bakayım. Aha. Ne oldu?
Aa, dişim.
Kafan mı acıyor? Dişin mi? Dişini atmadım ki.
Dişim ağrıyor.
Ne alakası var oğlum? Üstüne attım bunu, nasıl dişin ağrıyor?
Ah dişim.
Oğlum, aa, dişini bunu çekeyim mi, gel. Senin ağzın açık zaten, dişin gözükmüyor ki lan. Nasıl dişin ağrıyor ya? Aa, mavi anahtar buradaymış. Evet. Orada 3 renk anahtar buluyorsunuz ve kart alıyorsunuz ama. Şş, anahtar burada oğlum, nereye gidiyorsun? He?
Kim var burada?
Şş, beni duyuyor musun lan sen?
Kimsin? Duyuyor mu? Ah dişim dişim.
Lan dişin değil o, dişin değil. Sana bir şey atacak.
Aa!
Kafan o, kafan. Masken çıkacak lan. Tipin ortaya çıkacak.
Dişim kanıyor galiba.
Şu dilini içeri çeksen var ya. Hep ağzın açık olduğu için bakteri doluyor ağzın içi, ondandır. Heh. Yanından geçelim şöyle. Anahtarı bir türlü kafasına atamıyorum. Evet, onun yanından çaktırmadan geçelim. Aha.
Aha, yine dişimi ağrısı tuttu.
Ya oğlum.
Amanın komşular çekilin yoldan.
Çekilin yoldan komşular.
Dişçi yok mu dişçi?
Lan nasıl işler? Komşulara çekilin yoldan diyor. Evet arkadaşlar, görünmezliği ben de çok sevdim ha. Şimdi tekrar geldik buraya. Elinde ne var onun? Elinde bir şey var. Çekiç mi var?
Timsah! Timsah, senin dişini sökeceğim şimdi.
Timsah mı? He, bir zamanlar orada bir timsah vardı. Anahtarlardan birisi burada biliyorsunuz. İşte burada. Bak, bilardo oynayarak anahtarı çıkarabiliyoruz böyle. Evet. Kankalar, bol bol yorum yazın. Ne tür kapışmalar yapalım mutlaka yazın. Bakın sizin yorumlarınıza göre oynuyoruz. Evet, nereye gidelim şimdi? Fabrikaya gidelim. Alacağımızı aldık artık.
Yok lan. Yanlış yere getirdin lan beni. Ha şu kartı almadan olmuyor arkadaşlar. Neredeydi orası? Küçük bir yer vardı, oraya gireceğiz. Ha şu sağ taraf. Ha kartı alalım, fabrikaya gidelim artık. Onu alalım. Haberler haberler. Ne yapayım ben haberi ya. Şşt, oğlum direksiyona geç, fabrikaya gidiyoruz.
Ha?
Aha.
Ee?
Fabrikaya.
Kim dedi?
Kartı kaybettik oğlum. Nereye gitti lan kart?
Kimsin? Boş boş konuşma.
Niye lan? Evet arkadaşlar. Güzel bir kapışmanın sonuna doğru geldik. Oğlum kartı kaybettik. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.